İnsanlara bak.
Alın şu itinizi köpeğinizi şurada, kedinizi şuraya alın, karşıya mı alacaksınız?
İtimizi.
Alın.
Alalım itimizi.
Aldırabiliyorsanız aldırın. Buyurun.
Aldırırız.
Ne?
Çok belli. Aldırabiliyorsanız aldırın.
Tamam bırak.
Lan manyak, burası benim lan.
Tamam
Gerizekalı.
Belediyeyi bir arasın. Sen gerizekalı falan. Çok yanlışsınız ya.
Tamam.
Çok yanlışsın.
Tamam. Ya karı koca ne kadar terbiyesiz insanlarsınız siz ya.
Pislikler, pislikler, pislikler.
Biraz ağzınızı toplayın.
Kadın üstüne mi yürüyorsun? Kadın üstüne mi yürüyorsun? Çek, arayın şu polisi ya.
Tamam yeter.
Kabadayı. Kabadayı. Bak tekme atamazsın. Tekme atamazsın.
Sınır belli. İster oraya koyun, ister başka yere koyun. Tamam mı?
Tamam, devam edin.
Tamam abi alacağız tamam.
Haberlerde de kendinizi izleyeceksiniz.
Abla eşiğini götür.
Hadi. Haberlerde kendinizi izleyeceksiniz. Karşıya koyalım. Hayır, şuradakileri.
Koyamazsın.
Neden?
Evin içine sok o zaman.
Neden? Niye koyamayız?
Bak bahçe var, okul bahçesi var.
Niye koyamayız? Niye koyamayız?
Efendim park var burada.
Niye koyamayız? Kalpten gideceğiz. Sus artık. Sus.
Eve kat, eve kat köpeğini.
Biraz önce bana ettiğin küfrü bir daha et. Et bakayım küfrü. Et.
Evine kat kızım.
Et küfrü. Et küfrü.
Ya zaten
Belediyeden izinliyiz.
Burada bizim insanların destekleriyle ayarladığımız kulübelerimiz var. Biliyorsunuz hava şartları çok soğuk şu anda. Biz bile dışarıda yarım saat duramazken hayvanlar çok zor durumdalar. Biz bunlarla ilgili bir kulübe getirmeyi düşündük ve bunların üzerine zaten belediyeden de iznimizi alarak izinli bir şekilde kulübeleri yerleştirmeye çalışıyorduk. Ama ne yazık ki bu mahallede sürekli zaten problemler yaşıyoruz biz. Tehditlere maruz kaldık. Zaten görüntülerde siz de görmüşsünüzdür, birçok görüntü vardı bununla ilgili. Kulübeleri buralara koydurtmadılar ve hayvanlar ne yazık ki bu gördüğünüz tarafa alışkın oldukları için kulübeleri buraya koymamıza izin vermedikleri için bu tarafa, karşı tarafa koymak zorunda kaldık. Ama hayvanlar ne yazık ki burada yatmaya devam ediyor. Yani bununla ilgili biz ne yapacağımız konusunda gerçekten şaşırmış durumdayız. Yani elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz ama insanların yaptığı şeyler, hani bir tarafta tam çok sevilen, çok sevdiğimiz insanlar var, ellerinden gelen desteği sağlıyorlar ama bazı insanlarda gerçekten artık biz vicdan olmadığını düşünüyoruz. Bu soğukta dediğim gibi hayvanların hepsi şu an zor durumdayken bize hiçbir konuda müsaade edilmiyor. Hiçbir beklentimiz yok onlardan, hiçbir istediğimiz bir destek yok. Tek istediğimiz bu kulübelerin burada durması, hayvanların soğukta dışarıda kalmaması.
İşte sonra şöyle bir çöp tankerinden kullanmayı sonra yarım saat çıkarmadı.
Geliyorlar zaten. Hadi paşa.
Paşa git öbür tarafa.